Yani babam beni izliyor mu şu an bilmiyorum ama babam bildiğin streamer oldu. Streamer oldu ya. Şu an adamda HyperX mikrofon var. Kendi telefonunu webcam olarak ayarlamış. OBS'in içinden geçmiş. Bütün ses ayarlarını biliyor, bütün bit ayarlarını biliyor, hepsini araştırmış. Test yayını açmış. Bana test yayınını yolluyor. YouTube'a liste dışı atmış onu. Bana gönderiyor, diyor ki bir bak bakayım nasıl olmuş. Arkada müzik çalıyor. Müziğin sesini, yani ana bilgisayar sesini kısmış. Kendi sesini arttırmış. Şapka ters. İnanılmaz. Helal olsun valla. Bir yayın açsa da gitsek. <laughs> Ya YouTube'a kasacak o. Ya YouTube'a kasacak dedim ya, meşgale buldu işte kendine. Uğraşıyor onlarla. DC'den